Şimdi şişe çevirme sırası kimde?
Ben de Göğe amca, ben de ben de ben de.
Tamamdır bakalım o zaman. Hadi bakalım çevir Tombiş şişeyi. Acaba kime gelecek ya? Çok heyecanlandım.
Çevirmeye başlıyorum. Baba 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 çeviriyorum çeviriyorum çeviriyorum. Aa! Ana Gökçe abla geldi.
Aha, Gökçe geldi.
A!
Gökçe geldi.
Hı hı. Eee, ben o zaman neyi seçiyorum acaba, doğruluk mu cesaretlik mi? Ben cesaret diyeceğim.
Oo, duydunuz mu? Gökçe cesaret dedi.
Vay canına Gökçe, ne kadar da cesaretlisin sen öyle.
<chuckles> Vay canına.
<chuckles> Teşekkür ederim ama ne yapacağım?
Hmm, şimdi söylüyorum Gökçe abla o zaman. Hazır mısınız?
Iıı, hazırım.
Hazırız hazırız, hadi hadi Tombiş söyle.
Göğe amcayı yanağından öpeceksin Gökçe abla.
Ana.
<chuckles>
Ne? Hımm, yanağından mı öpeceğim? Iıı, iyi, tamam, öperim ki. <chuckles>
Ee, öp o zaman Gökçe, bekliyorum.
Öptüm yanağından. <chuckles>
<chuckles>
Oo! <laughs> Çok heyecanlandım. Tamam o zaman. Şimdi sıra bende. Bakalım acaba kime gelecek? Mila'ya mı, Leo'ya mı, Gökçe'ye mi, Tombiş'e mi? O zaman şey çevirmeye başlayalım. Şöyle çevirelim, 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 çevirelim. Hop! Aa! Leo'ya geldi.
Ne? Bana mı geldi? Eee, tamam. Ne yapacağım o zaman?
Hmm, Leo, şimdi sana soruyorum. Doğruluk mu, cesaretlilik mi?
Hımm. O zaman Gökçe de cesaretliyi seçtiyse bence cesareti seçerim. Cesaretlik diyorum.
Oo, Leo cesareti seçti.
Vay canına.
Bu kadar cesaretli olduğunu bilmiyordum Leo oysa ki.
<chuckles> Hımm, sen öyle san bakalım. Ben var ya nasıl cesaretliyim, nasıl cesaretliyim.
Göğe amca, Göğe amca benim aklımda efsane fikir var.
Ne söyle bakalım Tombiş.
Göğe amca, Leo'ya bir tane date ayarlayalım tamam mı? Ama onu trolleyelim.
He, tamam tamam. E, Leo, e, sana şimdi söylüyorum cezanı. Sen bugün bir kızla date'e çıkacaksın.
Tamam. <chuckles> Date'e mi? Tamam olur. Bir tane kızla hem de.
Evet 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 <laughs> Leo, bir tane kızla date'e çıkacaksın. Ama şimdi senin kafeye gitmen gerekiyor. Git ve kafede bekle bakalım. Biz kızı senin yanına çağıracağız, tamam mı? Sen git iyice süslen püslen bekle orada sen kızı.
Tamam tamam o zaman gidiyorum ben. Siz oyunuza devam edin.
Hadi hadi görüşürüz.
<chuckles>
Ee, Tombiş tamam date ayarladık da kızı nereden bulacağız?
Göğe amca kız sen olacaksın.
Ne? Ben mi olacağım? Ya Tombiş bunu söylememiştin hiç ya.
<chuckles> <chuckles> Abi inanamıyorum. Sen şimdi kız mı olacaksın? <chuckles> Çok komik bu.
<chuckles> Leon var ya, seni görünce o kadar çirkin bir kız diyecek ki eminim pişman olacak cesaretlik seçtiğine. <chuckles>
Hmm, ya neden bu bana da ceza oldu he.
<laughs> Göğe amca hadi gel trolleyelim Leo'ya. Ama bekle.
Tamam Gürol hadi.
Şimdi Gökçe ablanın evine gidelim ve sana kıyafet alalım birkaç tane. Gökçe ablanın kıyafetlerini giy ve sonra Leo'nun yanına git.
Ha, aslında <laughs> evet ya, Leo'yu trollemiş olacağız. Bir yandan da komik olabilir ama bir anda beni öpmeye falan çalışırsa var ya, o Leo'nun kafasını kırarım gerçekten.
Hadi gel gel gel. Gökçe ablanın kıyafetlerini alalım.
Tamam tamam geliyorum Tombiş. Ha, nerede bakalım Gökçe'nin kıyafetleri?
Aha işte burada Göğe amca. Birkaç tane giy bakalım kıyafetlerden.
Hmm, bakayım şöyle neler varmış.
Ana Göğe amca, senin bu tipinle ne kadar güzel bir kız olmuşsun sen.
<chuckles> Güzelmiş, şuna bak, tam bir kezban olmuşsun Gürol ya, eşeğe benziyorsun.
Ee, çıkın önümden ya, çıkın, gülmeyi bırakın. Bir aynadan kendime bakmam lazım. Bu ne ya? Gökçe senin kıyafetlerin ne böyle ya?
<chuckles> Gürol ya. O kıyafetler bana yakışıyor ama sen de öyle duruyorsun. Ne yapayım ya? <chuckles>
Hadi bakalım.
Köydeki gelin adaylarına benzemiş.
Hadi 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 gidelim gidelim Göğe amca. Sevgilin seni bekliyor.
Aa Tombiş ya, bırak beni, kucağına alma. Kafam çarpıyor Tombiş her yere ya. Aa aa Tombiş.
Tamam tamam sıkıntı yok. Hadi bakalım Göğe amca gidelim. Sevgilin seni bekliyor. Hayatının aşkı seni kafede bekliyor.
Of Tombiş ya, var ya şişe sana bir gelsin, seni var ya ne yapacağım, seni göreceksin sen ha arkadaşlar. Ama şu tipime bakın ya. <laughs> Çok komik oldum. Bakalım acaba Leo benim gibi şöyle güzel bir kızı beğenecek mi? Ana şuna bakın ya, Leo hazırlanmış, takım elbise falan giymiş bir de. İşi ciddiye almış ha bu.
Ule Göğe amca harbiden seni hayatının aşkı içeride bekliyor. Baksana yakışıklı yakışıklı bekliyor seni ya.
Ha? Benle tanıştığında hiç böyle giyinmemişti. Niye şimdi seninle tanışacak diye bu şekilde giyindi ki? Neyse içeri git de tipinin çirkinliğini görünce tepkisini çok merak ediyorum.
Hmm, of ya. İyi tamam.
Ben de çok merak ediyorum. <chuckles>
Ben garson olacağım Göğe amca. Hadi ben içeri giriyorum. Kızlar da burada izlesin.
İzleyin bakalım acaba Leo ne yapacak bana? Ehem ehem. E, şey e, merhaba Leo, sensin galiba.
Evet, evet, Leo benim. Arkadaşlarımın bahsettiği kız demek sensin. Vay canına, çok güzelsin.
Ee, teşekkür ederim. Of ya, buna bu beni beğendi kızlar, ne yapacağım ben?
Ne? Ne demek beğendi?
Devam et işte.
Aaa, şey, eee, yanında geğir bakalım ya da osur bir şeyler falan yap.
Ee, bence de, yoksa bu işin sonucu kötü olacak. Beni beğendi, bir de benim yanıma yaklaşıyor. E, neyse neyse Leo'cum. E, ilk buluşmamız böyle, bu kadar yakınlaşmana gerek yok. Hadi geç bakalım şöyle karşıya otur. E, nelerden hoşlanırsın bu arada?
E, nelerden hoşlanırım? Futbol oynamaktan, oyun oynamaktan ve biraz da uyumaktan hoşlanırım. Vay canına, gerçekten de çok güzelsin ama.
Ee, te- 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 teşekkür ederim ya. Neyse sen, sen bu kadar bana itibar etme, tamam mı? Ee, utanıyorum birazcık. Uf ya, sinirim bozuldu.
Ben bugün sizin garsonunuzum efendim. Güzel hanımefendi, güzel senin kız. Ne istersin bakalım?
Ee, ben hiçbir şey istemiyorum Tombiş, tamam mı?
Efendim yanınızda şöyle yakışıklı bir çocuk var. İkinize de ben en iyisi şöyle güzel bir kahve getireyim.
Ee, tamamdır Tombiş Bey. Ee, neyse Leo. E, peki e, ne yaparsın günlük hayatında?
Ne yaparım? Eee, oyun oynarım dediğim gibi bilgisayarda vakit geçirmeyi çok seviyorum. Onun dışında, eee, al Mila arkadaşım var bir tane, onunla fazla fazla oyun oynuyoruz dışarıda dediğim gibi. E, sonrasında da zaten uyuyorum. Başka vaktim kalmıyor.
Ha, anladım Leo. Neyse sen iyi çocuksun ama ben seni çok beğenmedim. Benim artık eve gitmem gerekiyor. Hava da geç oldu zaten. En iyisi ben eve gideyim. Hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
Dur dur gitme, daha yeni geldin.
Ee, e, ya çekme beni, ne yapıyorsun ya?
Gel gel. Ya daha yeni geldin ama ben senden çok hoşlandım. Baksana çok güzelsin. Ama bir kere öpeyim öyle git.
Hayır hayır, öpme beni, manyak mısın ya? Uzak dur benden, saçmalama.
Hayır gel buraya bir kere öpeceğim.
Hayır imdat Tombiş!
Öp onu Leo, öp onu.
Aa! Bırak beni Leo, bırak beni!
Hadi Leo, öp onu, öp, öp, öp.
Aa, ya Gökçe, Mila kurtarın beni, bırakın! Bırak beni, bırak beni! Uzaklaş, uzaklaş Leo!
Ya sakin ol Leo, sakin ol.
Hı?
O senin zannettiğin güzel bir kız değil. O benim abim. Sabahtan beridir seni trollüyoruz. Ay, gülmekten bayılacağım şimdi.
Evet ya Leo, benim benim Gürol al. Gökçe bana kıyafetini giydirdi ve seninle date'e çıkmamı istediler.
Ya of böyle bir şey mi olur Allah aşkına? Ben de oyun mu oynuyorsunuz ya? Ben de bekliyorum güzel bir kız gelecek diye. Ya gelene bak Gürol çıktı ya.
Hmm, bir de bak üzülüyor ya. Az kalsın beni öpecektin biliyor musun Leo? Manyaksın sen ya, delirmiş olmalısın. Of, şu kıyafetleri de artık çıkarmak istiyorum ya. Bıktım, tamam al. Heh, bitti, görevimiz bitti öyle değil mi?
Aynen öyle, görevim bitti ama çok komik ya. <laughs>
Var ya, bunun intikamını var ya, bu intikamını hepinizden alacağım şimdi.
Ben de çok eğlendim.
Hadi gelin bakalım o zaman şey çevirmeye devam edelim. Çabuk çabuk koşun koşun.
Hadi bakalım yürüyün. Evet bakalım, şimdi şişeyi çevirme sırası kimdeydi?
E, şişeyi çevirme sırası benle, izninizle çeviriyorum bakalım. O şanslı kişi kim olacak? Şöyle çevirmeye başlıyorum bakalım.
Oo, hadi bakalım kimle duracak? Umarım bende durmaz, umarım bende durmaz. Aa, umarım durmaz. Aa, Tombiş'e durdu.
Ya of ya, olamaz.
Hadi bakalım Mila. Sor Tombiş'e, doğruluk mu cesaretlilik mi?
Tamamdır, soruyorum bakalım. Doğruluk mu cesaretlilik mi Tombiş?
Hmm, ben doğruluk diyorum.
Hayır Tombiş ya. Herkes cesaret dedi. O zaman Tombiş'e ne diyoruz? Tombiş ezik, Tombiş
Ezik tombiş.
Ezik
ezik, Tombiş
Ezik, Tombiş,
Tombiş.
ezik.
ezik.
Aa!
Ezik.
Tamam lan tamam. Cesaret diyorum ben, cesaret.
Heh, tamamdır bakalım. Tombiş cesaret dedi. Mila bak kardeşim, tamam mı? Öyle bir şey söyle ki Tombiş'i rezil ederim ya. Daha demin ben Leo ile date'e çıktım yani. O kadar kötü bir şey söyle ki rezil olsun Tombiş.
Hmm. Tamam, intikamını alacağım abi, hiç merak etme, dur. Aha, Tombiş'in özel bir yeteneği vardı. O zaman o yeteneğini bir güzel konuştursun bakalım. Tombiş şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Meydanda osuruklarınla beraber şarkı söyleyeceksin.
Ee, olamaz. Hayır yapamam yapamam.
Hayır Tombiş, bana ne ya? Bak ben gittim vallahi görevi yaptım.
<chuckles>
Sen de yapacaksın, tamam, yoksa seninle bir daha konuşmayız.
İyi tamam ya, tamam o zaman.
Ama bekle, dur bende mikrofon vardı. Biriniz de kamera versin bana. Tombiş'in bu osuruklu anını kayıt almamız gerekiyor. Hadi gel bakalım Tombiş. Buraya mikrofonu koydum. Kimde kamera var?
Leo'da olması lazım. Leo kamerayı çıkar bakalım.
Ya bende var.
Tamamdır.
Ama tripod yok. Ben çekerim elimde istersen.
Tamamdır Leo. Sen onun videosunu çek, tamam mı? <laughs> Tombiş'i YouTube'a atacağız.
<chuckles> <chuckles> Tamam, tamam. Bu çok komik olacak.
Hadi bakalım Tombiş. Üçten geri doğru sayıyoruz. Ve son osurunla şarkı yap bize.
Tamam o zaman şöyle dönüyorum. Bir, iki, üç.
<laughs>
<laughs> Tombiş ya. Çok komiksin ya.
Oo, bitti değil mi? Bitti değil mi?
Evet bitti Leo. Tombiş'in videosunu kaydettin mi?
<chuckles> Evet, evet, çok komik oldu. Ben şimdi bunu editleyip YouTube'a atacağım hemen.
<laughs> Tombiş sen rezil oldun.
Hayır, o videoyu attırmam. Hayır Leo, buraya gel. Atamazsın onu, atamazsın.
Atacağım ki atacağım.
At Leo at, daha hızlı koş, at hemen.
<chuckles>
Atlıyor, atlıyor.
<chuckles>
Evet at Leo'nu YouTube'a.
Yakala Gürol.
Tombiş rezil olsun. Hop kamerayı ver bana. Aha Tombiş artık kamera bende. Vallahi bu kamerayı çantama koydum. Vermem vermem, bana ne? Sen de Adem'in beni date'e çıkardın. Hadi gelin bakalım o zaman. Şimdi şişe çevirme sırası Leo'da. Şimdi Leo çevirecek şişeyi. Bakalım acaba bu sefer kime gelecek?
Bakalım çeviriyorum o zaman. Hazır mısınız?
Hazırız. Ben de oturayım şöyle. Heh.
Tamam, çeviriyorum. üç, iki, bir.
Çevir bakalım.
Oo, kime gelecek? Kime gelecek? Kime gelecek? Kime gelecek? Çok heyecanlıyım, olamaz. Ha? Aa! Bana mı geldi?
Evet, sana geldi.
Hmm, of ya, iyi sor bakalım.
O zaman doğruluk mu, cesaretlik mi?
Hmm, ben, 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 ben doğruluk diyorum. Vallahi doğruluk dedim. Doğruluk dedim.
Hayır, olamaz.
Hımm, oyun bozancı, oyun bozanlık yapıp durma.
Hayır, bana ne, bana ne Göğe amca ya. Cesaret edeceksin.
Ya Tomuş bırak beni, istemiyorum ben. Bana ne ya? Ben daha demin vallahi cezamı çektim zaten. Leo ile date'e çıktım işte. Olmadı mı ya?
Hımm, olmadı. Yine cesaretli eğlenelim biraz. Ya birazcık cesur olsana.
A
Of, iyi tamam. Cesaretlilik diyorum.
O zaman hazırsan söylüyorum Gürol. Hazır mısın?
Hı, hazırım ya bak ama kötü bir şey verme.
<chuckles> Tamam, tamam. Hiç de kötü bir şey değil. Eee, şimdi kusmuğa gireceksin. Hazır mısın?
Ne? Kusmuğa mı gireceğim? Ne kusmuğu ya?
<chuckles> İşte bu kusmuk. Bak buraya giriyorsun şimdi. Şöyle koyuyorum sana kusmuğu. Gir bakalım.
Ay, iğrenç, bu bir kusmuk.
Bana ne, itiraz etmek yok, tamam mı? Cesaret dediysen bu kozmoğun içine gireceksin.
Aynen öyle Göğe amca, giyeceksin giyeceksin.
Of ya, ben bu kusmun içine nasıl gireceğim? Neyse iyi tamam o zaman giriyorum. Hazır mısınız?
Hadi gir bakalım.
Hazırız.
Senden önce ben attım seni.
Aa! İğrenç kokuyor bu kusmuk ya.
<chuckles> Iyy, çok iğrenç.
İğrenç. Ee, ne kadar duracağım burada ben daha?
Hımm, sabaha kadar dursan yeridir ama ben sana öyle bir şey yapmayacağım. Eee, bir dakika sonra çıkabilirsin.
Bir dakika dursun, bir dakika.
Evet, evet, bir dakika.
Ee, bir dakika mı? Ben burada biraz daha durursam vallahi ben de kusacağım. Midem bulanıyor.
<laughs> Bir dakika bir dakika.
Abartmıyor musun abi ya?
Hemen bu anın fotoğrafını çekmem lazım. Bütün okula seni göstereceğim Göğe amca.
Hayır, hayır bak böyle bir şey yok ya. Kusmukla beni çekme Tombiş.
Bana ne çekeceğim ki? <laughs>
Ya benim fotoğrafımı çekmeyin. Şöyle arkama döneyim de gözükmeyeyim bari. <coughs> Çok kötü kokuyor. Ya artık çıkabilir miyim Leo?
Ya, tamam, tamam, hadi çık, bu kadar mızmızlanacağını bilmiyordum ya.
Oh, oh çıktım.
Iyy. İğrenç kokuyorsun ya. Git başımızdan bir dereye, duşa bir şeye gir. Kusacağım şimdi.
Ne?
Iyy.
Kötü mü kokuyorum o kadar ya?
Vallahi.
En iyisi Göğe amca sen bize yaklaşma, tamam mı? Sakın bana iğrenç kokuyorsun kusmuk gibi. <laughs>
<laughs> Çok komik. Neyse hadi gelin bakalım. Şimdi şişeyi çevirme sırası bende. Hazır mısınız?
Hımm, hazırız.
Hazırız.
Tamam bakalım acaba bu sefer kime gelecek? Hadi bakalım şöyle şişeyi çevirelim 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 çevirelim. Aa, kime gelecek kime gelecek? Aa, Tombiş'e geldi.
Hayır ya! Of! Olamaz! Olamaz!
<chuckles>
<laughs> Tombiş, o zaman şimdi sana soruyorum. Doğruluk mu? Cesaretlilik mi?
Ha, valla. Ben doğruluk diyorum bu sefer. Bana ne? Aa, kusmaya düştüm.
Aa! <laughs>
Iyy. <chuckles>
<chuckles> İ iğrenç.
Tombiş de kusma işte.
Aa, midem bulandı. Doğruluk dedim, doğruluk dedim. Hadi şöyle bakalım. Ne soracaksın bana?
Hmm, ne sorsam acaba, ne sorsam? Ee, çocuklar merak ne merak ediyorsunuz Tombiş hakkında Gökçe? Söyle bakayım ilk önce.
Hımm.
Imm, acaba bizim hiç arkamızdan konuştu mu?
Hmm, tamam, birinci soru o. Leo sen söyle bakalım ne merak ediyorsun?
Hımm, bence altına daha önce çiş yaptı mı? Onu sorsana bir.
O bu olabilir. Sen de söyle bakalım Mila.
E, acaba en son kimden para çaldı onu çok merak ediyorum. Birazcık Tombiş hırsız çünkü.
Hmm, bence burada Leo'nun sorusunu soralım. Leo <laughs> çok komik olur bence. E, Tombiş o zaman soruyorum bakalım. Hazır mısın?
Hazır, ne soracaksın bana?
Tombiş hiç daha önce altına çiş yaptın mı?
Ee, şey.
Ee, şey. Ee...
Ya ağlayıp durma ya, söylesene. Bu bir o doğruluk mu cesaretlik mi oyunu? O yüzden doğruluğu seçtiğin için doğru söyleyeceksin.
Of ya tamam. Bir saat önce buraya gelmeden altıma yanlışlıkla çiş yaptım. Çiş.
Oy!
<chuckles> Iy, gerçekten iğrenç.
Iy.
Şu an var ya Tombiş'in altı çişli demek ki çocuklar. Iy!
<chuckles> Çişli tombiş, şişli tombiş,
Aha, çişli Tombiş, çişli
<chuckles> Çişli.
şişli tombiş.
Tombiş.
Ee, dalga geçmeyin benimle.
<chuckles>
Dalga geçmeyin. Dalga geçmeyin.
<laughs> Tamam tamam. Hadi gel bakalım Tombiş. O zaman şey çevirme sırası Tombiş'te olsun.
Tamam. Şimdi şişeyi çeviriyorum.
Bakalım acaba kime gelecek şişe, çok merak ettim.
Çeviriyorum. Aa, Mile'ye geldi.
Aha.
Ha, bana mı geldi?
Evet Mila, sana geldi.
<chuckles>
Bakalım acaba ne söyleyeceksin? Sor bakalım Tombiş.
Doğruluk mu? Cesaretlilik mi? Şöyle bakalım Mila.
Hımm, ben buradaki herkesten daha cesaretli olduğumu düşünerekten sizin gibi korkaklık yapmayacağım ve cesaret diyeceğim.
Oo, cesaret dedi, cesaret dedi çocuklar.
<chuckles> Vay canına, gerçekten de.
Yaşasın.
Tamam o zaman ne diyecek acaba Tombiş, çok merak ettim.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Göğe amca, Gökçe abla, Leo abi. Karnınız acıktı mı? Şimdi söyleyin bakalım bana.
Aslında benim karnım acıktı ya.
Hımm.
Şöyle bir yemek yesek fena olmazdı.
Hmm.
Benim de kurt gibi açım.
Demek ki hepiniz açsınız.
Vallahi ben de.
Tamam o zaman. Mila, şu ilerideki bizim bakkal abi var ya, bakkal abiden git birkaç tane yemek çal ve gel.
Oha!
Ha?
Oho!
Hı?
<gasps> Hımm? <chuckles> Yapabilecek mi acaba?
A, ay, saçmalamayın arkadaşlar. Madem bu kadar acıktınız eviniz şurada, gidip orada yemek yesenize. Başka bir şey verin bari.
Ya bana ne, oyun oynuyoruz ya Mila. Hadi bakalım git bakkaldan bir şeyler çal. Hadi hadi çabuk çabuk, karnımız acıktı.
Evet Mila, hadi bakalım git bir şeyler çal bakkaldan. <laughs> Gelin gelin gelin. Bakalım acaba başına neler gelecek. İzleyelim gidelim şunu. Aa, gidiyor şu anda bakkala gerçekten. Ay ben var ya hayatta kabul etmezdim ha şaka maka ya.
Of ya.
Harbiden hiç kabul etmezdim. Başıma kötü bir olay gelebilirdi.
Ben de. Evet, gerçekten çok cesurmuş.
Vallahi.
Bakalım şöyle bir bakkalın camından.
<chuckles>
Ha, şu an içeride gözükmüyor çocuklar. Bakayım. Ah, içeri girdi, içeri girdi. Şu an etrafa bakıyor, ne alacak diye bakıyor. İzliyorsunuz mu? <laughs>
Evet, evet, evet.
E, kolay gelsin bakkalcı abi, kolay gelsin. Ha, şöyle adam bakmıyorken şuradan sosisimi çalsam acaba?
Aa, sosisliğe bakıyor. Umarım sosisliği çalar. Aa, oyuncak kutusuna da bakıyor. Dondurmaya da bakıyor. Oo, inşallah oradaki sosisliği çalar da karnımız doyar. Aa, çaldı.
Ah, çaldım şöyle, çaldım şöyle. Gidiyorum ben, gidiyorum, gidiyorum.
Aa, buraya gel hırsız seni. Seni hırsız, seni polise şikayet edeceğim.
Ha?
Oo, çaldı vallahi çaldı vallahi çaldı. <laughs> Hırsız Mila, hırsız
<chuckles>
Hırsız Mila,
Mila.
Ya.
hırsız.
Hırsız.
<chuckles> Benimle dalga geçmeyin. Bu oyundu sadece. Hepsini sonra iade edeceğiz. Duyuyor musunuz beni?
<laughs> Bakayım çaldığın şeyleri, neler çaldın Mila? Oh, simitçiyi çalmış, dondurmacı çalmış, oh, oyuncakçıyı da çalmış.
<chuckles>
Oha Mila, bir de sosisliği çarpmışsın. Ama çok lezzetli duruyor ya. Gökçe şunlardan birkaç ısırık alma, alsak ne olur? Zaten Mila çalmadı mı bunu?
Zaten hadi gel birazcık yiyelim.
Ha? A, bi- bi- bir dakika. Yemeniz için söylemedim ben onları çalmadım yani. Bunların hepsini geri iade etmemiz gerekiyor. Bakın sonra polis beni arar.
Ee, vallahi umurumda değil Mila. Hırsızlık yapmasaydın. <laughs> Oy, şunlara bakın, burada bir sürü ayıcık var.
Ay, <laughs> çok komikti ya. Hadi gelin.
Ya şu pembe olanı istiyorum.
Ee, ben de kahverengi istiyorum.
Aa, ben de şuradaki mavi ayıcıyı istiyorum. Çok güzelmiş gerçekten.
Ya ya saçma saçma konuşmayın ya. Bunların hepsini geri iade edeceğim, tamam mı? Bu sadece bir oyun. Hadi oyunumuza geri dönelim. Çok fazla şey... Aa, Tombiş ne yapıyorsun sen?
Yok.
He, Aydın bakın bakın Gökçe abla, gelin gelin. Oyuncaklar burada.
O, yaşasın.
Aa, aa, ben bunu aldım.
<chuckles>
Bunu ben aldım.
Ben de bunu aldım.
Ben de onu aldım.
Ben de bunu aldım.
<laughs> Mila artık sen e, parasını ödersin. Bakkal yapacak bir şey yok. Çok tatlı ama bu ayıcık ya. Şuna bakın. Neyse bu burada kalsın. Hadi gelin bakalım. Oyunumuza devam edelim. Şimdi şişeyi kim çeviriyor? Ben çevireyim mi?
Ya ben çevirmek istiyorum. Ben çevirmek istiyorum.
Hmm, sen mi çevireceksin? İyi tamam Mila. Hadi ben o zaman oturdum. Sıra sende.
Tamamdır o zaman çevirmeye başlıyorum şöyle.
Ee, acaba kime gelecek? Çok merak ettim. Ee, bir dakika, bu sesler de ne ya? Aa, olamaz, polisler!
Hırsızları yakaladık. İşte hırsızlar burada. Ellerinizi havaya kaldırın. Hırsızlıktan tutuklusunuz.
Ama memur bey bir dakika, durun durun dinleyin bizi, tamam mı? Ee, biz biz hırsız değiliz sadece. Ee, şey biz kendi aramızda şişe çevirmece oynuyorduk. Arkadaşımıza ceza verdik git hırsızlık yap diye. Bakın işte bakkaldan aldığımız, ödünç aldığımız her şey burada görmüş olduğunuz gibi.
Şunlara bakın. Hırsızlık yapmışlar bir de hala kendilerini savunuyorlar. Yürüyün bakalım, tutuklusunuz.
Ha, inanamıyorum.
Ee,
Ya, hayır.
<chuckles>
hayır olamaz. <laughs> Bu yaşımda hapishaneye gireceğim.